Evet sevgili dostlarım, yeniden bir aradayız. 5. şiir akşamlarında şiir kadınla baş başasınız sevgili dostlarım. Evet, arkadaki resmi anlatıyordum sizlere. Mahallemizin büyüklerinden sevgili Hürrem Gökçe amcamızın, rahmetli Hürrem Gökçe amcamızın emekli albay yapmış olduğu bir tablo çalışma masamı süslüyor çalışma odamda. Benimle bir arada oluyor kediler sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bugün sizlerle hangi şairlerimizin şiirlerini okuyacağız? Müslüm Anar, Semihat Karadağlı ve Mustafa Zincirkıran şairlerimizin şiirlerini size seslendireceğim. 3 şair, 3 şiir. Ve sevgili dostlarım, şiirleri okurken yorumları takip edemediğim için yorumları daha sonra, şiirler bittikten sonra cevaplayacağım. Hoşgörünüze sığınıyorum efendim. Evet, Fazıl Say'dan İnsan İnsanı dinliyoruz ve dinleyen, beni şu anda izleyen sevgili dostlarım yorumlara bir iki bir şey yazarlarsa kimlerin geldiğini görürüm. Yoksa göremiyorum sevgili dostlarım. Güzel kalpler geliyor. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Ben sizlere Ankara'dan selamlar gönderiyorum sevgili dostlarım. Kucak dolusu şiirle sevgiler gönderiyorum. Evet ve ilk şiirimiz sevgili dostlarım Garip Anar'dan. Müslüm Anar. Evet. Sevgili Müslüm Anar, Nizip Gaziantep'li ve İstanbul'da yaşıyor şairimiz. Şimdi onun bir güzel şiirine ses olacağım sevgili dostlarım. Umarım Müslüm Bey de beğenir yorumumuzu. Evet, ama şiirlere geçene kadar sevgili dostlarıma ben de selam vermekten gurur duyarım. Sevgili Arap Kurt, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Sevgili Mustafa Zincirkıran, hoş geldiniz dostum, iyilikler getirdiniz. İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir şiir akşamı diliyorum hepinize. Evet değerli dostlar, bir bağlama müziği eşliğinde sevgili Müslüm Anar'ın, Garip Anar'ın şiirini seslendiriyorum. Nasıl unutam yar seni, nasıl unutam?
Adı Göçün çıkmış yola. Evet sevgili Mustafa Karaçizmeli Emir Şıktaş, hoş geldiniz. Ben de heyecandan şiiri yanlış okudum. Baştan alıyorum. Sevgili şair dostumuz Müslüm Anar, hoş gör dostum. Evet Hidayet Sarcan, hoş geldiniz. Hoşluklar getirdiniz. Sevgili dostlarım, sizlerle bir arada olmak çok güzel. İyi ki varsınız efendim. Diyor ki Garip Anar mahlaslı Müslüm Anar. Nasıl unutam yar seni? Aldı göçün, çıkmış yola, bülbül küsmüş gelmez güle. Her günü dert, her günü çile. Nasıl, nasıl unutam ben seni? Nasıl unutam ben seni? Al, sar beni kollarına, gül dökeyim, gül dökeyim yollarına. Acı benim hallerime, nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam ben seni. Sürme çekmiş gözlerine, bal katmış sözlerine. Sır çekme yar izlerine. Nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Ben o yarın ozanıyım. Yar, yar, derdini yazanıyım. Ardı sıra gezeniyim. Nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Yar ben seni çok özlerim. Ömür boyu yol gözlerim. Halim yok, yorgun dizlerim. Nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Ağlamakla geçer ömür. Allah'tan mı yar bu emir? Yanar yürek, olur kömür. Nasıl unutam ben seni, nasıl, nasıl unutam ben seni, nasıl?
Çok ağlayıp verdim çaba. Yandı yürek, oldu heba. Yalvardım ben yaradana. Nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Can içimde sen canımsın. Damarımda has kanımsın. Acı çeken sol yanımsın. Nasıl unutam, nasıl, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Sevdamız yücelerden yüce. Ağladım ben gündüz gece. Yanlış mı yaptım yar sence? Nasıl unutam ben seni, nasıl, nasıl? Yar sevmek ne kadar acı. Düşmeyin ha, düşmeyin ha, yok ilacı. Ulaşmak zor, dağlar burcu. Nasıl unutam ben seni, nasıl unutam? Anarı saldın sen derde, dert katlandı perde perde. Derdim var ya, derdim var ya içeride. Nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl unutam, nasıl unutam ben seni, nasıl, nasıl unutam ben seni, diyor şair Müslüm Anar. Evet, Garip Anar mahlaslı şairimize teşekkür ediyoruz bizleri böyle bir şiirle buluşturduğu için. Gerçekten duygulanmadım desem yalan olur. Duygulanmadınız desem yalan olur. Çünkü gerçekten unutulmaz sevgilerin izleri vardır hepimizin yüreğinde. Evet, sevgili Mesut Yaman, Mustafa Karaçizmeli, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sevgili Ozan Muradi, hoş geldin dostum, hoşluklar getirdin. Evet sevgili dostlarım, bir güzel şiir daha var sırada. Semihat Karadağlı şiiri. Sevgili kardeşim, kankam, canım ciğerim Nurdal Utlu, teşekkür ediyorum. Sağ ol canım benim. Sağ ol kardeşim. Bir tanem. Evet. Diyor ki Semihat Hanım, yorgunum usta diyor. Yorgunum.
Dediler ki, karıncalar yorulmaz, rüzgarla yarışıp zorluklara direnirken. Bazen karıncalar da yorulur. Yorgunum ustam, yorgunum. Dediler ki, mücadeleci insanlar kırılmaz. Oysa onların kalbi daha yumuşaktır. Bilinmez. Bazen onlar da kırılır. Kırıldım ustam, kırıldım. Dediler ki, gülmesini bilirsen eğer hüzün uğramaz yüreğine. Gülmesini bilirsen eğer. Oysa bir çocuk üşüyorsa sert esen rüzgarlarda, gözündeki yaşı görüp hüzün nasıl uğramaz yüreğine? İnsan olan üzülür. İnsan olan üzülür. Üzgünüm ustam, üzgünüm. Dediler ki, güzel düşünen insanlar sevgiyi yüreğinden, tebessümü yüzünden eksik etmez. Durdum, düşündüm. Yüreğimin dehlizlerine batırıp kalemimi, buluyup gökyüzünün mavisine, bir güneş, bir umut, bir düş çizdim yüreğimle. Bir tutam sevgi katıp attım gökyüzüne. Düşlerimle boyadım, düşlerimle dünyayı. Al tut, al tut zor zamanlarda umut olsun, mutluluk olsun, direncin olsun, direncin. Sen, sen üzülme usta. Güzel günler seninle olsun. Sen üzülme usta. Güzel günler seninle olsun diyor Semihat Hanım. Evet, Semihat Karadağlı kalemine teşekkür ediyoruz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, Nurdalcığım biliyor, yumuk kapıyı tekmeliyor. Benim bir kedim var, kapıyı aç diye bana şiiri okutmayacak. Kapıyı açmam lazım, izin istiyorum.
Evet Yumuk, ne istiyorsun? Yayını kestik senin için. Hadi bakalım. Buyur. Çık. Böyle bir şey var mı? Sevgili dostlarım. Böyle bir şey var mı? Evet. Ve <laughs> madem gördünüz, gösterelim. Evet, böyle bir kitaplar, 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 kitaplar. Serap Hoca onu mu okusam, bunu mu okusam araştırıyor, inceliyor. Sevgili dostlarım, böyle bir şiir çalışma odası var Serap Hoca'da. Evet, Semihat Hanım, ne güzel, takdiriniz çok güzel, beğendiğinize sevindim. Teşekkür ediyorum. Nice güzel şiirlerinizi okumayı diliyorum. Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Ben de bu güzel şiir için tekrar teşekkür ediyorum. Ve hani düşlerinizle boyadığınız dünya var ya, aldık tuttuk. Bize zor zamanlarımızda umut olacak, mutluluk olacak, direnç olacak. Çünkü insanın kendi içinden gelen enerji çok önemli sevgili dostlarım. Yoksa bu dünyada güçlü kalamayız. Evet, Semihat Hanım'ı tanıdığımız için ayrıca memnun olduk. Teşekkür ediyoruz. Kaleminiz var olsun efendim. Sevgili Emir Bey, Mustafa Üstad iyi akşamlar kutluyorum diyor. Evet, Mustafa Üstad'ın şiiri geliyor efendim. Ve Mustafa Zincirkıran kaleminden Yudum Yudum Aşka Destan. Bugün bütün şiirlerimiz birbirinden güzel sevgili dostlarım. Evet, dinleyelim. Bu nasıl bir sevda ki, bu nasıl bir sevda ki yaktı, kavurdu beni. İçin için yandıkça yudum yudum aşk içtim. Kapıldım rüzgarına, yere savurdu beni. Adını her andıkça yudum yudum aşk içtim. Yudum yudum aşk içtim.
Ömür denen süre, ömür denilen süre, yar yolunda geçerken, cananın cemalini düşlerimde seçerken, doluyu ağırladım yağmurlardan kaçarken, damarda kan dondukça yudum yudum aşk içtim. Yudum yudum aşk içtim. Ah, gönlüm söz dinlemiyor yardan, yardan hep ilgi bekler. O nazlı güzel yar da dertlerime dert ekler. Elim Mevla'ya açık, kabul olsa dilekler, kabul olur dendikçe, kabul olur dendikçe yudum yudum aşk içtim. Sevda denen derdime derman başka dert oldu. Dertler beni buldukça sanki gönlüm yurt oldu. Kalbime gelen oklar artık daha sert oldu. Çaresizce sindikçe yudum yudum aşk içtim. Aşığı sarhoş eden saki elinden meymiş. İçenler ayılmıyor, ne tesirli şeymiş. İçenler ayılmıyor, ne tesirli şeymiş. Dert derinde büyürken göze batan yüzeymiş. Geçer diye sandıkça yudum yudum aşk içtim. Ey yar, ey yar, senin verdiğin kabulüm zehirse de, içtikçe doyamam ki, içtikçe doyamam ki akan bir nehirse de, senin ilin baş tacı oba, köy, şehirse de, ilinize döndükçe yudum yudum aşk içtim. İsterse dağ sürsün, hasret koysun vadiye. Başım gözüm üstüne ondan gelen hediye. Beni benden edeni, beni benden edeni, derdime derman diye, şifa diye sundukça yudum yudum aşk içtim. Gönül denen biçare olurken pare pare, sessiz feryatlarına şahit oldu yerküre. Visalin zamanını düşünüp birdenbire <coughs> Visalin zamanını düşünüp birdenbire küheylana bindikçe yudum yudum, yudum yudum aşk içtim. Hancı oldu yüreğim sevgiliden gelene. Razı etti hünkârım avucumda kalana. Bin canım, bin canım kurban olsun maşukumun yoluna. Kadere inandıkça, kadere inandıkça yudum yudum aşk içtim. <coughs> Sözünü ferman bildim. Sözünü ferman bildim, benliğimden kurtuldum. Sevdanın gömleğini yorgan ettim, örtündüm. Behlülüm, behlülüm, can verenin rızasında tartıldım. Teraziye kondukça, teraziye kondukça, yudum yudum aşk içtim. Yudum yudum aşk içtim diyor sevgili Mustafa Zincirkıran, Behlül mahlaslı Mustafa Zincirkıran kaleminden çok güzel bir şiir dinledik sevgili dostlarım. Evet, yorumlara teşekkürler sevgili Mustafa Zincirkıran. Sesten dolayı özür diliyorum. Biraz yaşlanmışız. Ses biraz zorladı, özür diliyorum. Evet sevgili dostlar, Müslüm Anar, memleketi Nizip, Gaziantep, İstanbul'da yaşıyor, selam olsun. Sevgili Semihat Karadağlı, memleketi Alaçatı, Çeşme, İzmir'de yaşıyor, selam olsun efendim. Ve Mustafa Zincirkıran, memleketi Adana, Kadirli Osmaniye'de yaşıyor, selam olsun. Selamlarınız başım gözüm üstüne. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar yazmışsınız ki ben umarım şairleri mutlu edebilmişimdir. Onların güzel şiirlerinin hakkını verebilmişimdir. Sevgili dostlarım, iyi ki varsınız. Evet, tüm yorumlar için sevgili Meliha Ersoy çok teşekkür ediyorum. Kara Çizmeli sağ olun, var olun ve yorum yazan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Kaçırdığım yorumlar varsa.
Evet, önümüzdeki hafta gününü belli edemiyorum. Duruma göre değişiyor, duruma bağlı. Size en geç gün içinde haber veririm. Gene bir 3 şair, 3 şiir yayınımda sizlerle birlikte olabilmek umuduyla. Şiirde kalın sevgili dostlarım. Çünkü şiir hayatın yansımasıdır. Hepimizin hayatının yansımasıdır. Onun için değerli dostlarım, şiirden uzak kalmayalım. Şiirle kalalım. Hoşça kalın. Dostça kalın efendim. Ankara'dan selam olsun. Herkesin memleketini söyledik. Benimkini de söyleyelim. Evet, Serap Demirtürk Yozgatlıdır. Ankara'da yaşıyor. Saygıyla, selamlarla. Hoşça kalın efendim. Kedim Yumuk adına özür diliyorum yayını bozduğu için.